İkinci soru. Aşağıdaki limitleri eğer mevcutsa hesaplayınız. Tüm adımlarınızı gösteriniz ve hesaplamalarınızda L'Hopital kuralını kullanmayınız. A şıkkıyla başlıyoruz. Limit x eksi sonsuza giderken 4 eksi x eksi 3x küp bölü karekök içerisinde x üzeri 6 artı 9. Kesirli bir biçimde köklü ifade görürsek sonsuza giden limitlerde önce bu köklü kısımla ilgili bir paranteze alma işlemi yapıp bu köklü kısımdan kurtularak başlamak en sağlıklısıdır. Limit x eksi sonsuza giderken yukarısı bir olduğu gibi beklesin. Bölü aşağıdaki kökün içerisini x üzeri 6 parantezine alalım. X üzeri 6 parantezine alırsak bunun yerinde 1 kalır. Bunun yerinde 9 bölü x üzeri 6. X eksi sonsuza giderken 9 bölü x üzeri 6 sıfıra yaklaşır. Ve burada kökün içerisinde x üzeri 6 kalır. Limit x eksi sonsuza giderken şimdi buradaki kökün içerisinde kalanı dışarı çıkartacağız. X üzeri 6 buradaki derece çift olduğu için bu x küpün karesidir. Kareler birbirini götürür ama x küpü mutlak değer içinde çıkartırız. Yukarısı 4 eksi x eksi x 3x küp bölü aşağıda mutlak değer x küp var. X eksi sonsuza giderken bu mutlak değerin içerisi x yerine koyduğumuz değerlerden dolayı negatif olacağından dışarı çıkartırken eksiyle çarpacağız. Limit x eksi sonsuza giderken 4 eksi x eksi 3x küp bölü eksi x küp oldu. Şimdi yukarıyı ve aşağıyı en büyük derecelilerinin parantezine alacak olursak limit x eksi sonsuza giderken yukarıyı x küp parantezine aldık. 4 bölü x küp eksi 1 bölü x kare. Burada ise eksi 3 bölü aşağıyı da x küp parantezine aldık. Kala kala eksi 1 kaldı. X küpler birbirini götürdü. X eksi sonsuza giderken bu 0. X eksi sonsuza giderken bu 0. Yukarıda kala kala eksi 3. Aşağıda ise eksi 1 kaldı. Eksi 3 bölü eksi 1'den 3 olarak bu limitimizin sonucunu bulmuş olduk. Gelelim şimdi B şıkkına. Onu da farklı bir renkle yapalım. Şuraya geçelim onun içinde. X sonsuza giderken, artı sonsuza giderken sinüs parantez içinde x üzeri 4 artı x küp artı 2 bölü x üzeri 106 artı 1. Şimdi burada bu limite bakarak paydanın büyüme hızı yukarının büyüme hızından çok yüksek diyerek direkt sonuca 0 yazabilirsiniz.
Bunu yaptığınızda bu soruyu sormuş olan hoca büyük ihtimal puan vermez. Burada şunu yapacak kişi şu açıklamayı yapması lazım. Asimptotik davranış diye bir şey vardır. Fonksiyonların büyüme hızı. X üzeri x en hızlı büyüyen fonksiyonumuzdur. Sonra x faktöriyel, sonra üsteller 7 üzeri x büyüktür 5 üzeri x. Sonra polinomlar gelir. X üzeri 100 büyüktür x üzeri 10 gibi. Sonra logaritmalar gelir. Sonra trigonometrikler gelir. Burada büyüme hızında paydada polinom bulunduğu için payda daha hızlı büyür. Paydan diyerek pay kısmındakinden, pay kısmı ta burada, polinom kısmı burada. Polinomlar trigonometriklerden daha hızlı büyüdüğü için bir şeyin paydası daha hızlı büyürse o bizi sıfıra yaklaştırır gibi bir açıklamayla çözerseniz matematiksel davranışa sahip bir hocanın doğru kabul etmesi gerekir. Ama yine bizim üniversite hocalarında şüphe içeren bir durum vardır. Onların istediği bir çözüm var. O çözümü yapmayınca puan vermeme gibi davranış içinde olan bir hocaya çatabiliriz böyle bir soruda. Burada bizden beklenti sıkıştırma teoremi. Sıkıştırma teoremi ile çözmemiz bekleniyor. Şimdi onunla başlayalım. Sıkıştırma teoremi. Buradaki sinüslü ifadenin eksi 1 ile 1 arasında git gel yaptığını biliyoruz. Onu bir yazıyoruz. Sinüs x üzeri 4 artı x küp artı 2 eksi 1 ile 1 aralığındadır her x için. Sonra bizim bu ortadaki ifadenin aynısını oluşturmak için her iki tarafı 1 bölü x üzeri 106 artı 1 ile çarpıyoruz. Bunun her iki tarafı dediğim her tarafını. Burayı çarparsak eksi 1 bölü x üzeri 106 artı 1 çıkar. Burayı çarptığımızda bu ifadenin aynısı gelir. Sinüs x üzeri 4 artı x küp artı 2 bölü x üzeri 106 artı 1. Bununla da burayı çarparsak 1 bölü x üzeri 106 artı 1. Burada bize sorulmuş olan fonksiyonu iki tane fonksiyonun arasına sıkıştırdık. Şimdi x sonsuza giderken alt ve üst uç aynı sonuçları verirse sıkıştırma teoremine dayanarak ortadakinin de aynı değere yakınsadığını söyleyebiliyoruz. Şimdi bakalım alt ve üst ucu x sonsuza giderken limitlerine bakacağız. Limit x sonsuza giderken artı sonsuza eksi 1 bölü x üzeri 106 artı 1.
Açık bir şekilde paydanın büyüme hızı çok daha yüksek, 0. Buralarda parantezler almaya gerek yok. Bu kadar bariz bir şeyi ekstra işlemler olmadan direkt söyleyebiliriz. Limit x sonsuza giderken burada da 1 bölü x üzeri 106 artı 1. Bu da paydası sonsuza gittiği için 0. Alt ve üst uç dolayısıyla alt ve üst ucu 0 çıktığını gösterdik. Sonra bir cümlesel yazım yapacağız şöyle. Dolayısıyla sıkıştırma teoremine göre limit x sonsuza giderken sin x üzeri 4 artı x küp artı 2 bölü x üzeri 106 artı 1 de 0'dır şeklinde söyleyip çözmemizi bekliyor. Bu soruyu soran hocanın beklentisi bu. Öğrenci kafası çalışıyorsa ya bunun altı öyle bir hızlı büyür ki bu zaten eksi 1 ile 1 arasında bunun sonucu 0'dır der. Çok güzel bir matematiksel düşüncedir. Fakat hoca kabul etmez. Yani bu tarz ihtimallerimiz vardır. Bu tarz sonsuza giden limitlerde payına böyle sin, kos bir şeyler koydularsa sıkıştırma teoremi aklımıza getirme gibi bir alışkanlığımız olsun. Bu hocaların kurduğu oyuna göre oyunu oynamak için sıkıştırma teoremini aklımızdan geçirmeliyiz. Bazı üniversitelerin %100 ilk sınavında bir limit sıkıştırma teoremidir. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.